Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak arkadaşlar. yirmi Kasım iki bin yirmi üç günlerden pazartesi arkadaşlar. Günlerden pazartesi. Güzel bir montajın sonundayız. Arkadaşlar on yedi metre dikey baca. Baca içi dikey baca. Kombimiz airfel, Digifel, Premix arkadaşlar. Premix çelik eşanjör tam yoğuşmalı bir cihazdır. Şöyle arkadaşlar on altı on yedi metre atıyor kombimiz. Eski kombimiz vardı Baymak. Burası giriş kat, onu da göstereceğim. Şöyle ocağımızın vanası hortumu yoktu. Ocağımız yoktu. Şöyle bir tane ocak alındı. Vanamızı, hortumumuzu bağladık. Ahşap olan tezgah, şöyle ahşap tezgah olan yerlerde veya duvarlarda ahşap var ise Explorer şöyle arkadaşlar gaz alarm cihazı istiyor. Eskiden solenoid vana da istiyordu Başkent Gaz. Onu kaldırdı, sadece şöyle gaz alarm cihazı istiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, ocağımız tamam. Ahşap olan tezgahlarda veya lambiri tahta falan olan yerlerde e, bu gaz alarm cihazı mecburi arkadaşlar. Kombimizin montajı bitti. Şöyle sigortamızı taktık. iki amper alt bağlantılarını değiştirdik. Havalık koyarak yoğuşma giderimizi lavabonun altına verdik. Burası Çankaya Ayrancı arkadaşlar. Mahmut kardeşim bir saniye. Burası giriş kat arkadaşlar. Onu göstereceğim. Şöyle giriş kattaki dairemiz. Üstte bir, iki, üç kat artı çatı daha var. Yani e, toplam yani on yedi metre derken yukarıda on yedi değil üç, altı, dokuz, iki de çatı on bir metre baca artı dirsekler sayılıyor işte iki metreden on beş on altı metre dikey baca arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Müşterimiz bizi internet aracılığıyla bulmuştur. Zaten e, Ankara'da, hatta Türkiye'de sosyal medya, YouTube, Google nereye yazarsanız dikey baca yazdığınızda kombi montajı veya baca içi dikey baca yazdığınızda örnek işlerimiz mevcuttur arkadaşlar. Fazlasıyla her marka model. Böyle aydınlığa bakan mutfaklarda burası aydınlığa bakıyor veya kombinizin yerini değiştirmek istemiyorsanız en sağlıklı dikey bacadır. Bilginiz olsun. Yani dikey bacayı iyi yapmıyorlar, orijinal baca takmıyorlar veya contalarını iyi takmıyorlar. İçine su kaçırdığında kombide arızalar sebep oluyor. Bu dikeyde değil yatayda da aynı. Çünkü yukarı doğru yatay giden baca yüzde iki yüzde beş yukarı gittiğinde yine yan ürün veya contalarını iyi takmazsa bacaların yine içine su kaçırdığında yine cihazda sıkıntı oluyor. Yani yatay gidecek yere mesela kombiler yatayda yedi sekiz metre atıyorsa dikeyde daha fazla atıyor.
O yüzden yatayda dikeyde aynı. Yatay gideni dikey olarak yukarı doğru gönderiliyor arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize de tekrardan hayırlı uğurlu olsun.